Ee, Covid'den, Covid'in içerisinde bir yöntem belirlenmişti. Reçetem sistemi diye bir sistem var. Doktorların ve eczacıların kullandığı bir sistem. Ee, doktorlarımız grip aşılarını reçetem sistemi üzerinden e-reçeteyle yazıp e, hastalara veriyorlar. Hastalar da o şifreyi eczanelere getirip başvuruyor. Biz o şifre üzerinden reçetem sistemine e, reçetem sistemine giriş yapıyoruz ve giriş yaptıktan sonra da e, ilgili yerleri o reçeteyi ibraz ediyoruz. O reçeteye istinaden de e, aşılarımız geliyor. Şu anda altmış beş yaş üstü e, ve kronik hastalığı olan hastalarımıza grip aşısı çıkıyor. altmış beş yaş altı kronik hastalığı olanlara da e, sıraya sokulduğu e, tarafımızda bildirildi. Şu anda reçetem sistemi üzerinde onlara e, çıkmıyor grip aşısı. E, sıralarını bekliyorlar. E, sanırım önümüzdeki hafta içerisinde diğer e, kronik hastalara da, diğer bir gruba da e, grip aşısının çıkacağını düşünüyorum. E, bu iki hafta da olabilir. E, bunun yanında grip aşısı vurdurmak isteyip ücretiyle almak isteyen e, e, hastalarımız olabilir. Onlar da e, reçetelerini yazdırıp e, bize başvururlarsa biz de e, ücretli bir şekilde onlara e, gerekli aşıyı veri, veriyoruz. E, grip aşısı Covid'den sonra gerçekten çok e, önem arz etmeye başladı. E, neden önem, önem arz etmeye başladı? Çünkü vücut e, virüslere karşı bir tepkime veriyor. Bu tepkimeyi biz aşı vererek, aşı vurarak öğretiyoruz vücuda. Dolayısıyla e, özellikle kronik hastalığı olan veya gribi ağır geçiren e, hastalarımızın mutlaka grip aşısı vurdurması taraftarıyız.